Beklenen gün geldi. Shorts'lardan para kazanma olayının ne kadar olduğu belirlendi. Artık ilk veriler geldi. Hadi gelin bakalım ne kadar kazanıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Eğer sıkılırsan X ikide izleyip devam edebilirsin. Ancak videoyu atlamamanı sana tavsiye ediyorum. Gelin başlayalım. Herkesin öncelikle merak ettiği şey Shorts'lar ne kadar kazandırdı? Bildiğiniz gibi bir Şubat itibariyle Shorts'lardan para kazanma açıldı. Ancak ne kadar getireceğini saat çift sıfır on ikiden sonra soran herkese söylediğim gibi daha zaman var ve beklemeliyiz dedim. Bugün itibariyle saat on iki itibariyle ilk veriler gelmeye başladı. Türkiye'nin ortalamasına baktığımızda on bin görüntülenmeye bir T L alıyoruz arkadaşlar. Yani bu da bin görüntülenmeye on kuruş alıyoruz. Adil ya da adil olmamasını şu anda tartışmıyoruz. Özellikle sadece shorts üreten insanların kanallarının gelirlerini söylüyorum sizlere ki net olarak shorts kazançlarını görelim. Burada Almanya, Fransa, Hollanda ve Amerika'nın ortalaması sıfır virgül on dört dolar. Yani bin görüntülenme başı sıfır virgül yirmi beş T L kazandırıyorlar. İki kanalda sıfır virgül otuz sekiz kuruş gördüm. Ancak o çok fazla ülkeden izleniyordu. O yüzden tam emin değilim. Zaten bunlar ilk veriler. Beni takip eden arkadaşlar bilecektir ki biz para kazanma konusunda iki adet tahmin yapmıştık. Birincisi havuz sistemi açıklanmadan önceydi. Önceki yaptığımız tahminde dört T L gibi rakamları konuşuyorduk. Daha sonra havuz rakamı, yani havuz sistemi açıklandığında size söyledim ki zaten diğer videomda demiştim ki sizlere birçok kanal bir Şubat'ı bekliyor. Hatta bunlar için M C A şirketleri şimdiden yatırımını yapmış, stok videolarını hazırlamıştı. Yani havuzu daha da çok şişirecekler şu anda. Havuzun şişmesi demek reklam gelirinin düşmesi demek. Yani çünkü pastada gelecek kadar reklamın bulunmaması. Şu anda tahmini rakamlar bir önceki yaptığımızdan aynı değil. Çünkü havuzun büyüklüğüne baktığımızda ortalama bir milyon görüntülenmeye sahip bir videonun yüz ile iki yüz T L arasında kazanacağını görüyoruz. Yani bu müzik kullanımından sebep. Birçok arkadaşınıza şunu da söyledim. Havuz sistemi geldiği için havuz şu anda çok fazla şişiriliyor. Büyük firmalar tarafından olsun, küçük üreticiler tarafından olsun. Her şekilde havuzun içerisinde video yığını olduğunda havuzun şişmesiyle gelirin düşeceğini söylemiştim sizlere. Bunun da ilk rakamlarını görüyoruz şu anda. Elbette ki hep böyle kalmayacaktır arkadaşlar. Şu anda bu rakamları görüp üzülenler işi bırakacaktır. Yani YouTube'dan çekilecektir. Kimisi kazancı çok makul bulmayacaktır ve havuz daralmaya başlayacaktır. Eğer havuz daralırsa kişi başı düşen gelir artacaktır. Çünkü reklamlarda bu yönde hızlı bir artış var arkadaşlar. Reklamların hızlı artması demek içerik üreticinin daha fazla kazanacağı anlamına gelir. Şu anki reklam testleri gayet güzel gidiyor. Yani Shorts akışında verilen reklamlardan dönüşler oldukça muazzam. Bence gelirlerin asıl gerçek değerlerini üçüncü ayın sonunda görmeye başlayacağız arkadaşlar. Çünkü bu üç aylık süre içerisinde bıkıp sıkılanlar olacak. Bu parayı beğenmeyip çıkanlar olacak. Daha sonra gelirlerin, gerçek gelirlerin ne kadar olduğunu görebileceğiz. Şimdi diğer ülkelerden bazı kanallara baktığımızda çok fazla ülkeden izlendiği için Shorts Ortalamasının bin gösterimde otuz sekiz kuruş olanı gördüm. Ancak bu veriyi üreten kanalın içerisinde uzun video ağırlıklı olduğu için sistem yanılmasına, yani sistem hatasından da kaynaklı olarak shortslara daha fazla gelir aktarılmış olabilir. Çünkü bildiğiniz gibi shortslar bazen uzun video formatına dönüşüyor ve o zaman da gelirleri artmış oluyor. Şimdi shortslardan para kazanma olayını artık öğrendik. Türkiye'de on kuruş kazanıyoruz bin gösterime. Ee, yurt dışında ise sıfır virgül yirmi beş kuruş kazanıyoruz. Bu ilk veriler daha sonra elbette ki değişecektir. Beni dinleyenler uyguladı, beni dinlemeyenler uygulamadı. Ben dedim ki shortslarda elbette ki bu rahatlık sürmeyecek. Shortslara elbette ki bir yaptırım gelecek. Çok fazla shorts içeriğinde manipülasyon vardı. Kullanıma dikkat edilmeyen maddeler vardı. Size dedim ki shortslarda müzik kullanımının hiçbir şekilde telife tabi değildir. Ve bunun arkasında da size şöyle bir şey söylemiştim. Dedim ki müzik kullanacaksanız, yani projenize müzik entegre edecekseniz mutlaka kullanacağınız müzik shorts müzik kitaplığında olması gerekiyordu dedim. Bunu dinlemeyen arkadaşlar birçok kanal var. Kendi üzerine alınmasın kimse kesinlikle. Instagram'dan olsun, web sitesinden olsun, mailden olsun, yorumlardan olsun birçok ulaşan arkadaş var. Para kazanmaları kapatıldı. Yani videoların para kazanmaları sarı dolara düştü. Para kazanılmaz hale geldiler. Bunun sebebi ise Shorts kitaplığında o müziğin olmaması, farklı bir müziğin kullanılması. Elbette ki telif hakkına sahip olduğunuz müzikleri kesinlikle kullanabilirsiniz. Zaten bunlarda genelde sarı dolar işareti çıkmıyor. Bir diğer hata ne oldu? Ben size söyledim ki arkadaşlar Shorts'lardan para kazanmanız çok hızlı açılıyor, çok kolay açılıyor. Ancak uzun videoya geçtiğiniz zaman kurallar daha katıdır. Dikkat edin dedim. Ya beni dinleyen dinledi, dinlemeyen ise şu anda kanalları kapatıldı arkadaşlar. Kimisinin kanalı kapatıldı, kimisinin para kazanma özelliği kapatıldı, kimisi daha büyük sıkıntılara girdi. O yüzden arkadaşlar bakın, uzun video attığınız anda sistem tekrar sizi incelemeye alıyor arkadaşlar. İçeriğiniz tekrar eden içerik mi? Orijinal mi? Manipülasyonlu mu? İçeriği gerçekten orijinal değeri sağlıyor mu? Bu shorts içeriklerini birleştirip uzun bir video mu yapmış? Bu tip şeyler kontrol ediliyor arkadaşlar. Şu anda gördüğüm bu tip şey yapanlar hemen uzun videoların açıldığını görüp kendi uzun videolarını atıp tekrar içeriğe takılanlar, yani tekrar kullanılan içerik maddesine takılaraktan para kazanmaları kapatılan kanallar oldu. Daha sonrasında ise birçok kanaldan içerik çaldığı için telif haklarıyla başı sıkıntıya giren insanlar var. Şu anda kimisine dava açılmış durumda. Çünkü telif haklarında itiraz etme maddesini yanlış anlayanlar var. Buradan itiraz ettiğinizde yasal bir süreç başlar arkadaşlar ve karşı taraf gerçekten büyük bir firma ise başınız derde girer. O yüzden daha sonra bu konuyu işleyeceğim zaten. Ee, uzun videolarınıza daha özen gösterin. Müzik kullanımını bilmiyorsanız arkadaşlar internette müzik, telifsiz müzik yazdığınızdaki müziklerin telifsiz olduğuna inanmayın. Bakın bu konuda bir videom var. Aşağıda açıklamalarda linkini bırakıyorum. Eğer telifsiz müzik hakkında bir bilginiz yoksa gidin oraya izleyin. Kesinlikle sizin yararınıza olacaktır bu bilgiyi öğrenmek. Daha sonra bugün değil bakın. Bugün yaşamazsınız sorun, ancak bir sene iki sene sonra cezasını çok büyük çekersiniz. Çok üzülürsünüz. O yüzden mutlaka o videoyu da izleyin. Bir diğer özellik ise söyleyemedim arkadaşlar. Uzun süredir shortslarla ilgili çok sıkışık bir gündem olduğu için telif haklarında da bir güncelleme geliyor arkadaşlar. Özellikle bu zaman damgası üzerine. Bilmeyen arkadaşlar için anlatıyorum. Bir videonuza telif yediğinizde Eğer müzikten telif yediyseniz videonun neresindeki müziği telif hakkına sahip olduğunu görebiliyordunuz. Yani bunun zaman damgasını küçük bir şekilde gösteriyordu sizlere. Ancak bu kullanılan videolarda veya görsellerde böyle bir gösterim yoktu. Videonun tamamını kapsıyor gibi gözüküyordu. Artık YouTube bu zaman damgası olayına bir güncelleme getiriyor ve artık müzikte olduğu gibi görsellerde ve videolarda da aynı zaman damgasını işleyecekler arkadaşlar. Bu çok iyi oldu. Bu sayede belki o alanları flu yaparak, yani görünmez kılarak tekrardan para kazanmamız o videolarda açılabilir. Eğer telifli bir sıkıntı değilse ya da telif sahibi geri çeker ya da en azından manipüle edip videonun izlenebilir hale getirebilirsek bizim açımızdan daha iyi olur ve o görselleri daha kullanmayız. Bu güzel bir gelişme olmuş. Ancak şu anda sınırlı sayıdaki YouTube kullanıcılarına açılmış. Sadece belli bir topluluğa açılmış. Yakında elbette bizlere de gelecek. Beta aşamasından çıkar çıkmaz. Zaten telif atan arkadaşlar bileceklerdir ki telif atarken telif sekmesinde hangi aralıktaki video sizin telifinize ait diye size soruyorlar. Bilmeyen arkadaşlar da umarım başlarına telif sorunu gelmez. Bir sonraki maddemiz ise bildiğiniz gibi Shorts'ta para kazanma olayı açıldığı için çok fazla yoğunluk vardı ve ilgilenilemiyordu kanallardan. Bunu YouTube'da fark ediyordu zaten. Bildiğiniz gibi Shorts'ta içeriği kopyalamak daha kolay. Yani siz başkasının bir shorts'unu alıp kopyalayabiliyorsunuz ve yayınlıyorsunuz. Buna itirazlar uzun videodaki gibi değildi arkadaşlar. Şu anda bildiğiniz gibi uzun video bir itiraz ettiğinizde yaklaşık üç gün içerisinde video kaldırılmış ya da telif atılmış oluyor zaten. Direkt hemen incelenmiş oluyor. Bu shorts kısmında yaklaşık üç hafta dört hafta bekleyen arkadaşlarımız vardı. Kimisi kendi videosu olmasına rağmen kendinden daha fazla izlenmişti. Ancak shortslarda da kopyalanan içeriklere çok hızlı bir telif cevabı dönüşü olduğu söyleniyor. Ben test edemedim, o yüzden tam emin konuşmuyorum. Ama shortslarda da çalıntı içerik yaparsanız başınız büyük derde girmeye başlayacak. Şimdiden haberiniz olsun. Benim Ümit arkadaşlar, eğer bu tarz içerikleri hoşunuza gittiyse kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek için videoyu beğenebilir ve aklınızdaki soruları yorumlarda bana sorabilirsiniz. Sizce YouTube'un shortslardan gelen geliri ne kadar makul ya da ne kadar doğru oldu? Bu gelir sizce daha sonrasında artar mı artmaz mı? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.